Evet arkadaşlar, şimdi doğum yapıyorum. Yeni bebeğim oluyor. Doktor. Efendim. Ne oldu? Ben, benim doğumum var. Aa, geçin geçin şöyle. Geçin şöyle. Aldım. Gelebilirsiniz. Evet, çıkarttık. Şöyle ayağa kalkmayın. Ben bir saniye bir şey getiriyorum. Siz ayağa kalkmayın. Alayım şunu. Oturun, oturun, oturun. Teşekkürler. Bebeğimi verebilir misiniz? Verebiliriz. Ayrıca üstünüzü giyin. Yani alalım biz. Ay, alalım biz. Şöyle koyalım. Hı, gidebilirsiniz. Şöyle. Ben yapayım. Ay. Pardon. Ee, şimdi sizi şöyle götüreyim. Hmm. Gidebilirsiniz. Şöyle. Rahatça ayağa kalkabiliyor musunuz? Kalkabiliyorum. Aferin size. Şunları da şuraya koyayım. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet, kata iniyorum. Evet, ineceğim. Hastaneden çıkacağım. Ay, yanlışlıkla çıktım.
Boyuma bakın. Bebeğin boyuna bakın. Yani kedi efendi bir şey söyleyeceğim. Efendim. Ee, bebeğin boyunu ölçebilir misiniz? Ölçebilirim. Bebeği bana verin. Sıkı tutarsın değil mi? Evet evet sıkı tutarım. Bakalım şu bebeğin boyuna. Şöyle şu kadar bir boy. Ee, benim boyuma bakın. Tamam. Boyunuz da böyle. Ay sağ ol sağ ol sağ ol. Teşekkürler. Rica ederiz. Ay. Çıkayım. Şöyle. Evet çıktım. Şimdi evimize gidiyoruz. Ne kadar olmuş ya? Neyse. <laughs> Ben dönerim evime ya. Evim işte burası. Evim bayağı uzak arkadaşlar. Neyse. Ay, evet. Şimdi bebeğimizi aldık. Şimdi şimdi şöyle emziğini takalım. Ay bu dolap neden açık? Neyse. Çok seviniyorum bir bebeğimin olduğuna. Ay çok güzel. Neyse. Sana hangi emziği taksam? Bu mu? Hayır. Bu mu? Hayır. Ay kapanmıyor la. Hı. Bu. Tamam. Bunu takalım.
Dolabımda dolabımda hiçbir şey yok. En iyisi bebekle beraber alışveriş merkezine gideyim. Ay ne alışveriş merkezi? Markete gideyim. Kıyafet marketi. Şuradan bir paramı alayım. Ay pardon. Hmm. Evet ya.
Evet, Fatih'e biraz
Of, neyse. Çok güzelmiş ya. Ben bir bebeği süt içireyim. Belki acıkmıştır. Şöyle. İç bakalım. İç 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 iç. Oh, çok güzel. Evet. Şimdi. Ay yanlışlıkla kendime takmışım. Hay Allah'ım. Allah'ım.
Ben diyorum işte sana, kayıp olamaz. Okulu var güzel. Onun hayrını bereketini almaktan güzel bir şey olabilir mi?
Şimdi bahçeye şey koyuyorum. <sighs> Ee, <laughs> Neyse. Ee, koltuğu alacağım. Çok uzun bir koltukmuş. <laughs> Zaten kurumili koltuk alacağım. Ne ya?
Dışarı. Dışarı.
Gel.
Ben diyorum
Evet arkadaşlar, video durdu gibi ya. Neyse, video durmadı. Arkadaşlar şu anda şarjım beş, onu takmaya çalışıyorum. Ulan takamıyorum. <laughs> Taktım. Ay, e, bu şarj almıyor. Neyse. Şimdi nerede ya? Heh, burada. Şimdi bununla
Hapis zorunlu
ay yanlışlıkla bunu aldım. Allah almayacağım. Ben hangisini alacağım? Hmm, yok, bunu almayacağım. Hmm, çok güzel bir şey. Şaka yaptım bu. Çok güzel. <laughs>
Al Cemre.
Evet şimdi.
Yaktım de salsana beni ya.
Tuttum.
Sağ ol Gülcan ya. O kadar alacaktım. Niye yaptın ki bana bunu?
Evet arkadaşlar. Em, şimdi em, bu değil, bu değil. Şu olsun arkadaşlar. Şu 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 şu. Evet. O yüzden büyük bir masaya ihtiyacımız var. Dur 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 ben alayım. Em, şimdi hmm, arkadaşlar çok konuşuyorum ama siz em, beni görün yani. Çok konuşuyorum. Anladınız mı? Çok konuşuyorum. O yüzden siz beni izleyeceksiniz yani. Çok konuşuyorum. Evet. Başka koltuklar yok mu ya? Aa, bu olur. Ay ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldu vallahi kanka. Neyse yaptık. Bilgisayarımızı da yaptık. Şimdi bebeği, bebeğimle gidiyoruz. Evet. La la la.
Selim A F K'ymış ya.
Evet. Market nerede? Market, market.
Gelecek gelir.
Arkadaşlar ben buna niye gidiyorum biliyor musunuz?
Ha. Geldi.
Evet.
Arkadaşlar.
Anladım iki yıl Göztepe içerisinde.
Arkadaşlar çok güzel, çok güzel.
Bir şeyler yemek istiyordum.
Arkadaşlar çok güzeller.
Ama şurada bir şey var. Ondan nerede şu anda acaba? Çok güzel ya onlar.
Ya e, arkadaşlar öyle bir şey işte. E, ha, arkadaşlar çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzeller. Ay lan. Niye? Neyse arkadaşlar. Ee, ben geliyorum. Uhu. Şimdi arkadaşlar ben üçe gireceğim. üç pembe. Ee, neyse ben gireceğim. Evet arkadaşlar.
Bir de kız işareti var ya, onun demek ki.
Woo. Ama ya. Şarjım yok. Evet arkadaşlar. Başka nereye gideceğiz? Ee, <laughs> arkadaşlar. Acaba şurada oluyor mu? Üstler. Aa, çiçeği yedi. Bunu yiyebiliyor mu? Yemiyor. Peki bunu yiyebiliyor mu? <laughs> Yiyemiyor. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşlar. Ee, şurada var galiba. Arkadaşlar çok güzel. Ay arkadaşlar siz bunu buradan alabilirsiniz. İstiyorsanız yani çok güzel. Ben ama beğenmedim. Siz beğendiyseniz buraya girebilirsiniz. Tamam mı? Da yok. Üst. <gasps> Oo, var.
Ha, bu demek ki böyle çalıyormuş. İyi, iğrenç. Kulaklarım tırstı. Yani çok konuşuyorum arkadaşlar ya. Konuşmazsam ne olur? Bir şey olur mu? <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben buldum. Güzel üstlerim olacak. Nasıl biliyor musun? Benim bir sürü karakterim var ya. Onu bir tane üstü giydirelim. Sonra başka üstü takarız. Sonra da o benim olur. <laughs> Çok kolay. Bir adam yapalım. Hangi üstü beğeneceğim? Hangi üstü beğeneyim? Seçemiyorum arkadaşlar. Neyse ben yaptıktan sonra siz video açarım yani. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi
Burada bir yerde var.
videoyu açtım. Evet arkadaşlar. Bunlar var.
Burada.
Var var var. Bunlar var. Hmm. Evet, bu üst benimdir. Hı. Tamam, şimdi bu üstü giydirelim. <laughs> Benim oldu. Şimdi buna başka bir üst giydirelim. <laughs> Ay, üstler benim oldu.
Gerçekten
Ben biliyorum.
Artık benim. Ve bu poşeti alıyorum arkadaşlar.
Tamam, var.
Sakın
Ben oynamak istemiyorum. Niye alayım ya?
Zevk alırız.
Hayır.
Biz eğleniriz.
Oynadım, sevmedim.
Evet arkadaşlar.
İçine içine.
Em, bunu aldım. Videoyu açtım. Evet arkadaşlar, bu poşet benimdir. Em, şey yapacağım arkadaşlar. Bunları yok edeceğim. Evet arkadaşlar. Sadece ben varım bu dünyada.
Evet arkadaşlar, çok güzel üstler aldık. İşte böyle üstler yapılır.
Çık çık.
<laughs> Neyse.
Gel görsün boş ver sen. Çık sen. Gel.
Küçücük bir evim var. Onu da göremiyorum. <laughs>
Çık aşkım.
Evet arkadaşlar.
Köpek gibi
Ben işlerinde kaldım.
Ya sen can bak benim hiçbir işe yaramaz. Köpek gibi ne öyle ya adamı niye orada yoksa al bari ya.
Evet
Ama
Abi ben de sikeceğim bu adam ne böyle ya?
arkadaşlar.
bitsin onu aldım.
Canım arkadaşlar. Canım arkadaşlarım.
Böyle de helal ya bu.
Sizi çok ama çok ama çok.
Böyle normal oynuyor diyorum hiç yapmıyorsun ya.
Neyse.
Gel burada var.
Sevmiyorum. Güzel arkadaşlarım değil.
Burada bir yerde var.
Allah'ın bir tane var. Yukarıdalar. Oraya gitmemiz lazım.
Gel gidelim bakalım.
Ultime on üç saniye yalnız. Ölürsün haberin olsun. beş saniye.
Şimdi arkadaşlar.
Adamdan kaçılmıyor ki.
Kaçınılmıyor onu diyor.
Bu poşeti aldım ama dolabıma koyacağım. Bir. Bu iki. Bu da üç.
Franco şeyde ya.
Dört. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel şeyler alacağız. Yine gidiyoruz arkadaşlar. Woohoo! Ay gitmiyoruz.
Louis de oynuyor ha.
Evet arkadaşlar, videoyu bitireceğiz.
Değil mi? Oynuyor yani.
Şimdi şunun üstüne şey giydirmiyor. Ben yaparım zaten şurada.
Oğlunu, oğlunu almış.
Niye adamları yapıyorum?
Oğlunu almış.
Allah Allah. Yapıyorum zaten. Kırmızı balık.
Ya ne adam olarak söylüyorsun ya? Bir şey söylüyorsun.
<laughs> Kırmızı balık.
Sıfıra kaç oynuyor çünkü.
Görmüyor musun adamın ormanda neler yapıyor?
Gördü. Kırmızı balık.
Bizim ormanımız gelmiyor ki. Görmüyor musun?
Lan boş versene ya.
Kıvrılı kıvrılı
Soktuğum
Gel sen gel.
yüzüyor.
Yaklaşma şu yemeğe ya. Dibinde oynama şunu.
Bunu giydirdim.
Çünkü dibine gelen ölüyor.
Hmm. Şunu giydirdim. Heh. Tamam. Şimdi
Yaklaşma da ya.
evet, şunu giydirdim.
Felaket bir şeydi ya.
Sonra da e,
Şekli yok ama.
Öldüremiyorum. Ananı sikeyim.
Nasıl öldü?
bunu giydirdim.
Şekli baksana böyle bir şey yok.
Oynamayı sevmiyorum.
Sonra e, bunu giydirdim.
Yüce mübarek.
Tamam.
Bir daha bu hak, kelime hakkında bana konuşma.
Çok güzel.
Bu el alayım
La
Bir konuşma.
da benimle konuşma.
la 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 la.
Oğlum. Bir gelir ya.
Gel buraya.
Evet, şimdi çok güzel
Her öldüğünde bunu alacaktım.
Sanki cir cir bağırıyor ya. Kızım sussana, bağırmasın kızım.
şeyler yapacağım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi
Bunu oynayacağım ya. Ölüyor.
Sağ ol. Ben de içine girdim yanlışlıkla.
Ee, bebeğimize kuru meme takalım. Ay, bebeğimize kuru meme takalım. Kuru yakışıyor. Yakışıyorsa kanalımıza abone olun. Kurum yakışmıyorsa Sino yakışıyor mu?
Allah senin belanı versin bu yıl. Lan. Ya sus lan.
Emzik burada. Sino kötü mü yoksa e, yoksa bu mu güzel? Bu mu güzel? Bence ben bunu beğendim. Çünkü çok sevdim. Evet arkadaşlar, çok beğendim. Bu takılı kalsın. Gözlüğüm de olsun yani. Böyle tıkır.
Şimdi akşam ne işin var diyor. Ben de bir soruyorum.
Neyse. Bunu da şöyle yapalım. Aa. Alnıma taktım. Şunu şöyle yapayım.
Bu çok.
Yoksa bebeği böyle mi yakışıyor? Ay, bu takılı kalmasın. Bebeğe şöyle mi yakışıyor? Bu büyük diye beğenmiyorsunuz. Biliyorum. Ben de beğenmedim. Bu yüzden yani bunu
Cüzdan para mı olsun belki.
olur mu acaba? Olmadı. Sonra
Oo, adam ağzımıza sıçtı bana.
e,
Adam var ya böyle.
üstümü giyeyim. Şimdi e,
Şu yüzden sizden her türlü var.
benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ne biliyor musunuz arkadaşlar, söyleyeyim. Ama bunu kimseye söylemeyin, tamam mı? Ablanıza, abinize, her şeylerinizi söylemeyin. Sadece bu sizin sırrınız olsun. Tamam mı? Tamam. Bunu takabiliyorsunuz.
Gel şimdi. Gel arkadan arkadan sonra.
Çok güzel bebek gibi oluyor.
Hı, geldim.
Bunu takamıyorsun tabii.
Adam bana fokuslandı. Geldi.
Yani Evet. Canım çocuğum çalıyor.
Ulan nasıl vuruyor ya?
Ağlama çocuğum. Neyse. Evet arkadaşlar, yani ben gezeceğim.
Sinir hayvan götünden vurulacak gibi.
Şundan bir tane yiyeyim.
Bir de çekiyor seni.
Ay, iki tane
Aa,
Kaçamıyorsun.
oluyormuş.
efsane bir şey ya.
Bu neymiş? Hmm, dondurma gibi bir şey.
Hasta çünkü.
Hello Kitty. Şunu da ben yedim işte. Ay.
Adam
Koş milyondur içeri ya.
Bu değil.
kilo altı oynuyor şerefsiz köpek.
Külah. Yani dondurma.
Sana diye gireceğim ben.
Onu bırakmadılar yine.
Ay çok güzel dondurmaları severim valla. Çok severim.
Neler gidiyor gidiyor ya.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz çok güzeldi. Çok güzel geçmişti. Yani alışveriş yaptık ve bebeğimizi doğurduk. Ay. Bebeğimizi doğurduk.
Hiçbir işe yaramadı ki.
Bu bebeğimiz çok güzel. Ben gerçekten çok beğendim. Ve dolabım da güzel. Bebeğimle beraber çok iyiyiz. Arkadaşlar böyle bilgisayar oynayabiliyoruz. Yani ben şunu yapayım dedim arkadaşlar.
Ben sonra
Acaba şunu alabiliyor musun? Alamıyorsun.
adam adama dönüyor.
İşte yani havuza girebiliyorsun. Ay ıslandıysan mesela. Yani bu öyle bir bebek değil. Hem de bunları da içebiliyor. Biliyor muydunuz siz bunu?
Biraz uzarsa kazanabiliriz.
Siz bunu biliyor muydunuz? Bebek de içebiliyor. Ay. Bakın.
Havluyu eritiyor ya.
Ne su da içti.
O çekiyor bana ya.
Sakın girmesin.
Çok güzel içti.
Bilmiyorum ki çekiyor.
Neyse, bugünkü videomuz çok güzeldi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bildirimleri basmayı unutmayın
Bak ben burayı bitirdiler.
Ama hiç öldüremiyor.
arkadaşlar.
Louis'i de hiç öldüremiyor.
Sizi çok seviyorum.
Verelim verelim. Direkt verelim.
Hadi öptüm. Bay bay.
Baksana arabayı çekti.